Evet arkadaşlar, şimdi Hivda'ya sürpriz olarak aldığım evi gösteriyorum. Çok heyecanlı. Bir dakika. Ne olduğunu tabii şu anda hala anlamadı. Ben söyledim ismini ama o anlamadı. Kapat gözlerini. Kapat. Açma. Açma, okuldan yeni gelmişti. Açma Hivda, gel. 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 Şimdi açabilirsin. Ay Hivda, beğendin mi? Dur, Ali burayı mahvetmiş. Dur. Düzeltelim masanı. Düzeltelim. Bu da masası. Evi çok güzel Hivda'nın ama Ali tabii ki bozdu. Babayla yaptık biz bunu Hivda. Bak.
Cam da var.
Her şey var içinde. Bir iki tane daha e, neyi var? Lambaları var. Onları da getirmemiz lazım.
Orada Barbie'leri de.
Beğendin mi Hivda? Evet, Barbie'lerini de getirelim, içine koyalım.
Bak şurada çalışıyor.
Çok güzel.
Ama şunu.
Pili bitmiş bunun, pilini ek koyacağız buna. Bak burada yatağı var.
Niye şu buna gerçek değil?
Ama onlar öyle, o resim sadece.
Ya.
İstersek alabiliriz ama onlar gibi Hivda.
Ya.
Ali sen karışma, bu senlik bir şey değil Ali.
Bak. Bu şey ne?
Ha, evet bak o onun.
Bak. Bak bu.
Şimdi çok güzel değil mi Hivda? Balkonu da var.
Barbie'leri.
Gel bak, balkona gitmek ister misin Hivda? Bu da balkonu.
Aa, tane de var.
O kalem senin. Sen bile içine sığarsın Hivda. Evin o kadar ki büyük yani, düşün.
Bak.
Bundan sonra burada uyursun. Hivda git orada uyu hadi. Git oranın içine gir. Hivda dikkat et, içinde kalırsın. <laughs> Beğendin mi Hivda? Bir şey söylemedin.
Ama Barbie'leri de gitti.
Tamam, onları getireceğim. Dedim ki sana beğendin mi?
Ya bak.
Başka bir şey demen gerekmiyor mu Hivda?
Başka?
Beğendim. Evet anne beğendim.
Beğendim.
Başka bir şey daha var ya hani.
Aha.
Ne o?
Barbie.
Hayır Hivda. Biri birine bir hediye aldığı zaman insan ne diyor?
Teşekkür ederim.
Evet ya. Teşekkür etmeyi unuttun Hivda.
Ama Barbie'leri ne hep?
Hadi o zaman şimdi gidip Barbie'leri getirelim.
Diyorum orada.
Bakalım. Aa, bir sürü bebeklerin de var. Onları da mı koyacaksın buraya?
Araba da var.
Bu da merdivenleri. Bunları gördün mü Hivda?
Bak, bak.
Aa, Barbie arabası. Çok güzel.
Hem de kemeri bağlı şurada.
Bu merdiven nasıl oluyor?
Bak, hem de kemeri şurada bağlıyor.
Ben mi yanlış yapıyorum? Hmm, süpermiş. Güzel. Bunu park edelim burada. Garajda park olsun. Hivda bir dakika, şu bunlar merdiven. Bu merdiveni de yapayım. İzin verir misin?
Böyle oluyor değil mi? Yoksa böyle mi? Yok böyle. Böyle oluyormuş. Bu takarken ne yapmıştı? Bir dakika dur. Yanlış mı yaptım ben acaba? Hem buraya giriyor sanırsam. Ben tam bilmiyorum. Bak.
Okula bir daha e, geldim.
Okulu seviyor musun Hivda?
Hı hı. Bir şey de getireyim.
Hadi Hivda. Şimdi bunları koyalım. Nereye koymak istersin?
Hmm, bahçeye, balkona.
Hmm, o balkonda beklesin. Tamam. Çok güzel.
Suda kötü magic yapıyor.
Kötü mü bu?
Hı? Magic yapıyor.
Hmm, kraliçe, kötü kraliçe. Sen var ya sen kötüsün.
Onu şöyle.
Onu, onu bence şey yapalım. Onu mutfağa koyalım, iş yapsın. Sana ceza olarak iş yapacaksın. Koy mutfağa bunu.
Nerede bu kadar?
Orada mutfakta iş yap sen. Tamam bu.
Bu da, bu da baş. Bu da uy.
Uyusun mu o da? Tamam uyusun.
Şurada koltuk, şurada kalsın. Yemek
Bence o koltuğu oraya mı koyalım? Ha, evet evet olabilir, doğru. Hmm, tamam güzel oldu.
Şimdi şurada da güzel yapayım. E, bir şey yok. Tamam, şurada bahçede.
Bahçe değil kızım, orası balkon.
Ha.
Hı hı.
Koy. Şurada.
O nedir? Ha, o lamba gece lambası.
Lamba.
Yani sözde öyle.
Bir tane de var ama.
Şimdi onu düzeltmemiz lazım ama. Bunlar zaten onunla beraberdi.
Şurada da şuraya koy. Bak şurada var, şurada oluyor. Şurada, şurada.
Tamam. Doğru, mantıklı.
Hayır. Şurada. Şurada otursun.
Evet, o da orada otursun.
Bu da.
O nerede olsun?
Bu yemek şöyle. Biraz yaklaşalım. Tabak.
O da orada otursun.
Tabak verelim.
Tabaklar nerede? Tabak getir. Bak şurada şurada yine masanın üstünde.
Şimdi şunlar da yesin şurada.
<laughs> Tamam onlar da yesin. Onlar gerçek ama Hivda.
Hı, hı, hı.
Tamam onlar da yesin.
Al yemez.
Karışma Hivda. O da yiyebilir kızım. Elleme çok o kadar.
E, Ali, Ali.
Sen de yiyebilirsin. O da yiyebilir. Bir şey olmaz. Bak aldı. Tamam alsın gitsin, karışma, bırak. Şimdi bırak onu. Hivda sen zorlarsan daha çok yapar.
Hı?
Sen zorlarsan daha çok yapar. Bak kendisi gitti.
O zaman
Al Ali.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın koltuğu var. Bunlar hepsi buna aitti. Bu lambası ama kendimizin de bir şeyler alması almamız gerekiyor.
Şuna da. Bu lazım bana.
Kendimizin de. Evet, bizim de bir şeyler almamız gerekiyor.
Mama.
Ee, ama Hivda'nın yeterince oyuncakları var. Bence gerek yok değil mi Hivda? Başka oyuncak almaya. Bir sürü Barbie'si var. Hivda bu güzel Barbie'yi de koy. Merhaba. Hivda bu da lavaboya gitsin ellerini yıkamaya. Ali sen çekilir misin oradan? Bu senlik bir şey değil oğlum, gel. Üstünü başına çıkarmış. Gel. Onu da oraya koy kızım. Banyoya gitsin. Bak banyo var orada aşağıda. Lavaboda elini yıkasın.
Anne, anne, anne.
Tamam. Hayır. Evet, tamam ver onu da bana. Aferin sana. Sen de bunu al. Tamam. Tamam.
Şu lazım. Bu da yemekler gerçek olur. Tamam. Başka? Hmm, şu var. Ve şu. Şunu, şunu balkonda koyalım ve şunu gezi, gezi.
Tamam Ali sen bunu al. Sen bunu al gel. Gel. Al bunu. Hivda erkek oyuncaklarını unuttun.
Dur. Arkadaş mı?
Evet onların arkadaşları da vardı ya iki tane senin.
Tamam.
Ali ver onu bize. Ver onu. Neyse getir Hivda.
Hangi daha güçlü?
Bilmiyorum hangisi. Bilmiyorum.
Şu da.
Tamam olsun. Onu da koy onun yanına. O arkadaşın yanına. Bak.
Şu.
Ee, diğerinin.
Bu.
Evet onun yanına koy.
Şu da, şurada otursun.
O da orada otursun yanında. Tamam. Çok güzel oldu.
Şu.
Ee, o da
Şu da şunun yanı.
evet o da onun yanında olsun. Ama bak sen yanlış yapmışsın. Kızım bak koltuk burada. Bu da koltuk anlamına geliyor.
Şunu da otursun.
Niye oturamıyor bir türlü? Bunu da kaldır Hivda.
O resimler.
Bir dakika. İşte resimler de koltuk anlamına geliyor Hivda.
İşte. Şu da yatak.
Bakalım. Evet o da yatak.
Ama şu yatak.
Evet o gerçek yatak o.
Onlar resimler değil.
Ay, sonra bunları kaldıralım. Çünkü bak Ali hepsini mahvetti. Yere atıyor, kırıyor. Ee, kötü kraliçeyi de buraya koyalım. İş yapsın. Sen de burada iş yap. Çünkü sen hep kötülük yapıyorsun. Biraz işle meşgul ol. Tamam o da iş yapıyor. O da lavaboda elini yıkıyor. Evet çok güzel oldu Hivda. Evin süper oldu. Sen şimdi bebeklerinle konuşacak mısın burada? Bir de balkona çıkalım. Bakalım kızlar balkonda ne yapıyor?
Dur bir şey de var.
Kızlar da balkonda.
Bir şey de var.
Tamam.
Bak şu araba çalışmıyor.
Arkadaşlar bakın. Kocaman bir evi var. Onun pilleri bitmiş. Ay, bu ne kadar çirkin bir oyuncak Hivda. Onun pilleri bitmiş, o yüzden öyle. Arkadaşlar bakın Hivda'nın güzel evi. Bir sürü evinde oyuncakları var.
Şurada,
Bununla çok güzel zaman geçirebilirsin Hivda.
şurada merdivene gitsin.
O da e, şey yapsın.
Hı.
O da evet orada kalsın.
O da, o da merdiven.
Merdiven. Merdivenden gelip geçenlere bakar.
Tamam.
Kim geliyor kim geçiyor diye. Tamam, oldu mu Hivda şimdi?
Da, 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 da.
Başka?
Başka.
Biraz daha oyna istersen oyuncaklarını.
Sen burada yat, sen burada otur, sen merdivene git, sen de güzel güzel gezin.
<laughs> Evet, başka?
Sen de kalsın garajda.
Bu da garajda mı kalsın? Kötü kraliçeye bir şey söylemek ister misin?
Aha, sen de iş yap.
Temizlik yapsın o biraz. Aa.
Mutfağı da yapsın, bulaşıkları yıkasın.
Yıka bulaşıkları. Bir sürü bulaşık birikmiş orada.
Aha, hem de bu da mahvetti.
Evet. Kötü kraliçe ne yapıyor ki Hivda?
E, e, bulaşık
Başka kötülük mü yapıyor insanlara?
Hı hı. Hem de canavar da ısırıyor, e, e, canavar olacağız.
Ne yapıyor?
O da, o da ne
Sihir mi yapıyor?
O, o, bu da magic yapıyor, hem de de vuruyor insanı.
Magic yapıyor. Wow.
Hem de mahvetti diyor. Hem de kedileri vuruyor köpeğe.
Tamam. Öyle mi? O zaman ona ce.
Hiç hiç, hiç korkmuyor.
O zaman o bulaşıkları yıkasın, onu bulaşıkların önüne yap koyalım ki insanlara kötülük yapmasın, değil mi?
Artık iyi ol.
Tamam o zaman sen kendi evinle oyna. Ben de videoyu artık burada kapatayım, tamam mı?
Başka da şimdi video yapalım.
Tamam, onu da başka zaman. Önce oyuncaklarınla oyna. Evini beğendin mi? Sev biraz, eğlen evinde. Ondan sonra ha, çok güzel.
Bak.
Ondan sonra e, başka bir e, şey yapacağız. E, oyun oynayacağız seninle, tamam mı? Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kanalımızı abone unutmayın. Sizi çok seviyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Hoşçakalın.
Bye bye.